Arkadaşlar, hepinizden hoş geldiniz. 174 abone olduk. Hepiniz çok teşekkür ederim. Tek hedefimiz var. O da 10 milyon abone. Hemen bol bol abone olun. Like atın bol bol. Yorum atın bol bol. Okey? Seni açın. Unutmayınız. Bir de paylaşın bol bol. Çünkü Baran abiniz çok emek veriyor. O kadar. 100 bak 10 milyon abone çok istiyorum ki. Vallahi Oscar ödülü bile alayım yani. Yani ben o kadar çok istiyorum. Hemen bol bol abone oluyorsunuz. Yorum atıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Paylaşıyorsunuz. Sesi açıyorsunuz arkadaşlar. Bana bir çok emek veriyor. Siz için her şey emek veriyor. Hepinizi seviyorum o kadar kalbimden. Hemen şimdi abone olsunuz. Like atıyorsunuz. Yorum atıyorsunuz. Paylaşıyorsunuz. Sesi açıyorsunuz arkadaşlar. Bir de Çorum bozması da yapıyorum. Ama esmeden giyiyorsunuz. Çünkü benim için güvenlik için. Bunlar için. Bizi seviyorum. Bye bye.